Kuşburnu çayı yararları. Kuşburnu çayı nasıl yapılır? Demlenir. C vitamini açısından zengin olan kuşburnu, bağışıklık sisteminin en güçlü dostu. Eski çağlardan bu yana alternatif tıp olarak adlandırılan bitkisel tedavi yöntemlerinde sıklıkla kullanılmış ve günümüzde de kullanılmaya devam ediyor. Kuşburnu çayı ve kuşburnu marmelatı olarak en fazla tüketilen bu yararlı bitkinin yapılışında ve tüketiminde dikkat edilmeli. Doğal tedavi yöntemlerinde kullanılan kuşburnu bitkisi bağışıklığı desteklemeye katkı sağlayan C vitaminine sahip. Bu yüzden özellikle sonbahar ve kış aylarında gribal enfeksiyonlara karşı vücuda direnç kazandırıyor. Mide hastalıkları için de kullanılması önerilen kuşburnu bitkisi aynı zamanda kilo vermek isteyenler için de tercih ediliyor. En çok tüketilen hali çaydır. Demleme yöntemiyle hazırlanmış olan kuşburnu çayı grip, nezle, soğuk algınlığı gibi durumlarda sık sık içilebilir. Mayhoş bir tada sahip olan kuşburnu çayı tüketiminde nelere dikkat etmeliyiz? Neye iyi gelir? C vitamini yönünden zengin olan kuşburnu kış hastalıklarına karşı bağışıklığı korur. İçeriğinde demir, likopen, magnezyum, A, K, B, E vitaminleri yer alır. Gözlere iyi gelir. Kansızlığın azalmasına fayda sağlar. Kansere karşı koruyucu özelliklere sahiptir. Cildin güzelleşmesi için kullanılır. Kabızlığı iyileştirir. Kötü kolesterolü düşürmede yardımcı. Eklem ağrılarına iyi gelir. Vücutta enfeksiyon oluşmasını önler. Antioksidan oranı yüksek olduğu için hücre yenilemesine iyi gelir. Sindirimi kolaylaştırır. Enerji verir. Kalbe iyi gelir. Stres ve kaygıyı azaltır. Doğal bir ağrı kesicidir. Böbrek taşı düşmesine yardımcı olur. Zihinsel fonksiyonların güçlenmesi için faydalıdır. Akne ve egzama gibi cilt hastalıklarında iyileşme sağlar. Nasıl yapılır? Kuşburnu çay yapımı oldukça basit ve pratiktir. Ancak kuşburnu keskin mayhoş bir tada sahip. Bu yüzden kuşburnu çayı yaparken kullanılan miktar çok önemli. Kuşburnu çayı yapmak için ilk adımda kuşburnu iyice yıkanmalı. Ardından bir su bardağına iki ya da üç çay kaşığı ölçeğiyle kuşburnu eklenmeli. Bunlar on dakika kaynatıldıktan sonra demlenmesi için bekletilir. Kuşburnu çayı demleme işlemi tamamlandıktan sonra tüketilir. Kuşburnu çayı hem kuru hem de taze kuşburnuyla demlenebilir. Kuru kuşburnu yaz dönemlerinde toplanır ve kış dönemlerinde kullanılmak üzere güneşte ya da fırınlama yöntemiyle kurutularak paketlenir. Kuru kuşburnu ile yapılacak kuşburnu çayında iki buçuk su bardağı içine iki yemek kaşığı kuşburnu eklemeniz yeterli. Daha fazla kuşburnu eklediğinizde bu çaya acı bir mayhoşluk katacaktır. Bu da çayın içilmesini zorlaştırabilir. Bu malzemeleri beş dakika kaynatıp demlemeye bırakın. on dakika sonra kurutulmuş kuşburnu çayı tüketime hazır.
Zayıflatır mı? Çayın düzenli tüketilmesinin vücutta bulunan fazla su ve tuzdan kurtulmayı sağladığı bilinir. Bu da insanların zayıflamasına yardımcı olur. Ancak kuşburnu çayı tek başına zayıflatma özelliği olan bir bitki olmadığı için zayıflama dönemlerinde beslenme oranı ve düzenine dikkat edilmelidir. İçeriğindeki C vitamini ve antioksidanla sindirim sistemini düzenleyen ve daha iyi çalışmasını sağlayan kuşburnu çayından gün içerisinde iki fincandan fazla tüketmemeye özen göstermelisiniz. Yan etkileri. Pek çok yan etkisi fazla C vitamini tüketiminden kaynaklanacaktır. Ki bu da ancak günde yüz gram gibi mümkün olmayan miktarda bir meyve tüketmenizle olabilir. Fazla C vitamini tüketiminin sonucunda oluşabilecek yan etkiler baş ağrısı, baş dönmesi, mide krampları, mide ekşimesi, bulantı. Yine de hamile ve bebek emziriyorsanız herhangi bir çalışma ile etkileri kanıtlanmadığından kuşburnu çayı tüketmenizi sınırlandırınız. Yüksek miktarda C vitamini tüketimi böbrek taşına sebep olabilir. Böbrek taşı hastalığı bulunan insanlar C vitamini içeriği bakımından zengin bu meyveyi tüketmeden evvel mutlaka doktoruna danışmalıdır.